Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu saç kurutma makinesini göstermek istiyorum. Gerçekten tamamen meraktan aldım. Instagram'da görüyordum, sürekli herkes alıyordu. Çok uygun fiyatlı bir saç kurutma makinesi ve profesyonel makine olduğunu, kuaförlerde fön için kullanılan makine olduğunu söylüyorlar. Bakalım, ben de aldım merak ettiğim için. Kuponum vardı. Trendyol'dan altmış liraya aldım. Evet, şaka gibi altmış liraya saç kurutma makinesi aldım. Şimdi birlikte açalım, içerisine bakalım. Cihaza bakalım. Şöyle bir adet garanti belgesi çıktı. iki yıl garantili bir ürünmüş. Şöyle bir tane fön ucu çıktı. Yani fön ucudur inşallah. <laughs> Bilmiyorum pek ne olduğunu. Şu da şöyle kurutma makinemiz. İki tane tuşu bulunuyor. Biri ısı ayarı için, biri de üfleme ayarı için. Bakın ikisi de iki kademeli. Daha fazla bir şey yok ya da soğuk üflemesi yok. Bu şekilde iki bin beş yüz wattlık profesyonel, gördüğünüz gibi profesyonel bir makine. Böyle bir makine. Şu ucunu takalım. Fön için gayet yeterli olduğunu söylüyorlar. Bayağı kablosu da uzun bir kablo bakın. İsterseniz bir de çalıştıralım. Sesine falan bakalım. Nasıl ısıttığına bakalım. Ama altmış liraya güzel bir makine. Alınabilecek bir makine. Tabii plastiği, Roventalar falan gibi çok kaliteli değil ama işinizi görebilecek bir makine bence. Bakalım bir de çalışışını görelim birlikte. Şimdi kullanmayacağımız için kablosunu bir de toparlayamazsam diye açmadım. Üçlü getirdim. Şimdi susuyorum ve çalıştırıyorum. Şöyle ikinci, birinci kademeye getirdim. Şimdi birinci kademedeki üfleyişine bakıyorum. İkinci kademe ve ikinci üfleme seviyesine geldiğinde gerçekten el yakan bir sıcaklığı var. Elinizi böyle çok fazla durduramıyorsunuz. Maksimum beş saniye durdurabilirsiniz. Sesini de tekrar göstereyim size. Son kademelerini alıyorum ikisini de. İkinci ısı derecesini alıyorum ve sesine tekrar bakın istiyorum. Bence çok rahatsız edici bir sesi yok. Normal evde kullandığımız kurutma makinelerinden çok az daha fazla olabilir ama beni rahatsız etmedi. Gayet sıcaklığı da güzel üflüyor. Muhtemelen fönü güzel çeker bizim evdeki makinelere göre. Zaten profesyonel makine sanırım fön amaçlı alıyorlar daha çok bunu, saç kurutmadan ziyade. Bu şekilde bir tanıtım videosu çekmek istedim sizlere. Eğer uygun fiyatlı bir ürün arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi ben Trendyol'dan kuponla aldım. altmış liraya aldım ama diğer sitelerde de seksen doksan lira civarı sanırım normal fiyatı. Siz de bakıp inceleyebilirsiniz fiyatlarını ve özelliklerini. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Mutlu, sağlıklı günler dilerim.